Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. İslam'ın amentüsü nedir? İslam'ın inanılması zorunlu olan esaslarının peş peşe sıralandığı metne amentü denir. Amentü kelime anlamı olarak iman ettim demektir. Her biri Kur'ân-ı Kerim'de farklı ayetlerde geçen iman esasları amentü adı altında bir araya toplanmıştır. Ehlisünnetin itikat esası olan amentü metni şöyledir. Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallah teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman ettim. Ölümden sonra diriliş gerçektir. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet ederim. Velhamdülillah.